Evet arkadaşlar, yeni bir nargile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün Adalya'nın Mi Armor testini yapacağım. İçindekiler muz, ananas ve mentol. Lüle dolumumu yaptım, şöyle göstereyim. Şimdi tadım testine geçelim. Evet arkadaşlar, közlerimizi koyduk. üç tane közle yakıyorum ben. Bir beş dakika demlenmesini bekleyip ondan sonra açılış yapıyorum. Şöyle göstereyim. Setimi de böyle göstereyim. Adalya'nın Mi Armor serisi. E, fiyatı otuz beş T L. İçindekiler söylediğim gibi mentol, e, muz ve ananas. E, daha önce denediğim bir tattı. Gayet lezzetli, güzel, fresh bir tadı var. Şimdi yaklaşık bir, bir dakika oldu. Bir çekelim nargilemizi. Direkt açıldı zaten. Ananas tadı çok yoğun geliyor. Dumanını şöyle göstereyim. Güzel bir dumanı var. Şöyle açıldı zaten direkt. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki dakika oldu. Şimdi tam açıldı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir dumanı var. Lezzetli bir tadı var. Şöyle tekrar bir son dumanı göstereyim size. Gayet güzel. Gayet güzel. Ee, ananas tadı ve mentol tadı çok ağırlıklı. Ama mentol böyle rahatsız edecek şekilde değil. Tavsiye ederim bu tütünü. Güncel fiyatı otuz beş T L. Tüm tütüncülerde bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir tütün markası varsa, çeşit varsa e, denerim. Yorumlara yazmanız yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler.